Finallerin finalinden, Şampiyonlar Ligi rüyasından canlı yayınımız başlıyor. Değerli izleyiciler, ben Emin Zevkliler. Maçı sevgili Ercan Ayan ile birlikte anlatacağız. O da yorumlarıyla bizlerle olacak. Evet, hoş geldiniz. Evet, işte Şampiyonlar Ligi marşı.
Evet Emin, iki takıma da başarılar dileyerek sözü fazla uzatmadan sana bırakıyorum.
İşte ekranlarımızda takımların saha dizilişleri. Düdükle birlikte 90 dakikalık heyecan başlıyor. Ve Messi yerden kesti ortayı. Topu rakibe hediye etti. Abidal. Duvar pası başarılı. Sergio Busquets. Thiago. Karar faul. Ve arkasından sarı kartı da gösteriyor hakem. Barcelona serbest vuruş kullanacak. Bu pozisyon antrenmanlarda denenenlerin sahaya yansıtılması için iyi bir şans. Semih. Şık pas.
Cesc Fabregas. Alexis Sanchez. Sergio Busquets. Thiago. Sergio Busquets. Pasta isabet var. Tam da sevdiği yerler. Semih. Çok güzel bir tercih. Alexis Sanchez. Thiago. Ve Cesc Fabregas. Faul için çalıyor düdük ve serbest vuruş kullanılacak. Barcelona serbest vuruş kullanacak. Kaleye vurdu. Bir yumruk çıkarttı. Son anda engel oldu gole. Hamit Altıntop. Pası kesti. 15 dakika geride kaldı. Tello. Olağanüstü bir dribling yaptı. Top rakipte kaldı. Alexis Sanchez. Cesc Fabregas. Alexis Sanchez.
Bu tarz pozisyonlarda golü kaçırmak cidden büyük başarı.
Balzaretti. Pas isabetli. Şimdi atak şansı. Top sahayı terk ediyor ve taç kullanılacak. Defans ayak koydu, pas geçmiyor. Selçuk. Hamit Altıntop. Hamit. Karar faul. Barcelona serbest vuruş kullanacak. Mesafe uzak ancak topun gerisindeki ismin opsiyonu oldukça fazla. Şut! Hayati bir dokunuş kaleciden. Gözümüzün önünde resmen uzadı ve izin vermedi gole. Çok önemli bir müdahale o bölgede ve atağı kesti. Aşırtma bir vuruş. Defans şutu bloke etti.
Kale sahasına kavisli kesti. Atağın büyümesine izin vermediler. Savunma anlayışı yerinde. Çok önemli bir müdahale o bölgede ve atağı kesti. Maçta ilk yarıda 30. dakikaya yaklaşıyoruz. Ara pası kanada doğru. Şut! Karambol anı. Harika bir takım oyunu, isabetli paslarla geliyorlar. İçeri baktı. Tehlikeyi önlüyor, pası kesti. Attı şutu ve savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Ve Hamit Altıntop. Asaydi. Atılmayacak yerden attı şutu. Selçuk. Elmander. Kritik müdahale ve tehlike önledi. Balzaretti. Elmander. Şutu direkte patladı. Direğin tozunu aldı adeta. Ve savunma atağı karşılıyor. Pozisyonda başarılı defans. Tehlike şimdilik geçti diyebiliriz. Tehlikeyi önlüyor, pası kesti. İlk yarının bitimine 5 dakikalık bir zaman dilimi kaldı ve maçta beraberlik devam ediyor. Çerçeveyi gördü. Çok iyi kesti pası. Selçuk. Şimdi bir destek geldi arkadaşından. Mermi gibi vurdu. Topu rakibe hediye etti. Elmander. Orta pozisyonu. Top çizgiyi geçiyor ve taç kullanılacak. Orta geldi. Defans müdahale etti.
Hamit Altıntop. Eboe. Arapası yerine ulaştı. Evet, düdükle birlikte ilk 45 dakika sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. 0-0 beraberlik devam ediyor.